E, tek gündemle açıklamamızı yapacağız. Ekonomik gelişmeler, en son Cumhurbaşkanı'nın e, konut kredi faizlerine ilişkin yaptığı açıklamalar ve akabinde meydana gelen e, gelişmeler. Hepinizin bildiği üzere bir Mayıs'ı İşçi Bayramı'nı geride bıraktık ve açıkçası bu bir Mayıs bir bayram değil, bir isyan günü olarak Türkiye'nin dört bir yanında yüz binlerce emekçinin taleplerini haykırdığı, mücadelelerindeki kararlılıklarını ifade ettiği bir güne dönüştü. bir Mayıs'tan sonra TÜİK yeni iş gücü istatistiklerine göre Mart'taki işsizlik oranını açıkladı. yüzde on bir nokta beş olarak açıkladı. Bir önceki ay on nokta yedi idi. Mart'ta işsiz sayısı yüz elli üç bin kişi artarak üç milyon sekiz yüz doksan dört bin kişi oldu. Evet, bu veriler saraya teslim olan TÜİK'in verileri. Bir de gerçek veriler var tabii ki, ambalajlanmış, değiştirilmiş ve tabii ki Erdoğan'ın çalışmak isteyen herkese iş var diyen Erdoğan'a özel hazırlanmış veriler e, bunlar. Şimdi e, A K P Genel Başkanı çalışmak isteyen herkese iş var diyor ama diğer yandan TÜİK ile TÜİK açıklaması bunu tekzip ediyor. Çalışmak isteyen herkese iş yokmuş. Birbirlerini tekzip eden aslında e, çarpıtılmış TÜİK rakamları bile tekzipten geri duramıyor. Diğer bir açıklama, Türkiye O E C D'nin okula ya da işe gitmeyen on beş yirmi dokuz yaş arası gençler sıralamasında Türkiye maalesef liste başında yerini aldı. Rapora göre Türkiye'de on beş yirmi dokuz yaş arasında ne okula ne de işe giden e, gençlerin oranı yüzde yirmi sekiz nokta sekiz. Böylece tüm, tüm Türkiye'de yoksulluk, işsizlik, zamlarla birlikte yüz binlerce çocuk ve genç örgün eğitiminde dışına çıkmış oluyor. Aslında anlayana bu bir felaket tablosudur. Bu felaket tablosunu görmek ve buna göre siyasetin yol alması hayati önemdedir. TÜİK'e göre dediğim gibi rakamlar korkunç ve bunu görüyoruz. Ee, mesela gıda enflasyonu yüzde doksanlara dayandı. Ulaşımdan barınmaya, yakıttan haberleşmeye, eğitimden sağlığa kadar bu korkunç rakamlar herkesin hayatını ağırlıklı olarak felç etmiş durumda. Son yirmi yılın en yüksek rakamından söz ediyoruz. Bu korkunç tabloda halk bir bayramı daha sefalet içinde geride bıraktı. İnsanlar bayramda evlerine şeker alamadı. Bu bir E, spekülasyon değil. Şeker alamayanları bizzat evlerinde ziyaret ettik, gördük ve yoksulluğun, açlığın hangi boyutlarda olduğunu bizzat tanıklık ettik. Evet, en uygun semt pazarlarında bile her gün ana haber bültenlerine konu oluyor. Tezgahlar ateş pahası. Satıcı halka fiyat söylemeye utanıyorum diyor. Alıcılar da her ürünün fiyatını sormaya utanır hale geldi. Dokunamıyor, alamıyor, yaklaşamıyor ve bu tabloda tabii ki asıl utanması gerekenler utanmıyor. Erdoğan'ın prompterında yazılan Türkiye ile gerçek Türkiye farklı çünkü. Ay, iki ayrı ülkeden söz ediyoruz. Market rafları adeta kuyumcu vitrinlerine dönmüş e, vaziyette. Şimdi TÜİK'in bu çarpıtılan ısmarlama verilerine göre bile zengin yüzde yirmilik kesimdekiler toplam gelirden yüzde kırk altı nokta yedi pay alıyor. En yoksul yüzde yirmilik kesimin aldığı pay ise yüzde altı. Yani sekiz katı. sekiz katı artık vatandaşın ve kamuoyunun takdirine bırakıyorum. Sonuç olarak yirmi yılın sonunda suç ve savaş ekonomisi üzerine kurulan A K P düzeninde bugün bir avuç zengin dışındaki herkes derin bir yoksulluk içinde. Değerli basın emekçileri, Merkez Bankası raporu da açıklandı. Ekmek, makarna ve ete de zam yağacak, her gün yağıyor ve Merkez Bankası bunun sebebini jeopolitik gelişmeler olarak ifade ediyor. Evet, halkı sefalete ve açlığa e, terk eden bir iktidar jeopolitik nedenleri gerekçe olarak gösteriyor. Evet, jeopolitik neden nedir biliyor musunuz? Bu iktidarın içeride ve dışarıda savaşa dayalı politikasıdır neden. Her hafta savaşın bu ülkeye maliyetini açıklıyoruz. Mermilerin, mermilere ayrılan bütçenin ne kadar e, olduğunu açıklamaya çalışıyoruz. So- savaşın Türkiye halklarını nasıl yoksullaştırdığını bir kez daha ifade etmeye çalışayım. Milli Savunma Bakanlığı'nın iki bin yirmi bir yılı faaliyet raporunda yurt dışındaki operasyonlar için iki bin yirmi bir yılında iki nokta iki milyar T L harcandı. Ve bu tabloda hala F on altı almanın peşine düşmüşler. Akaryakıt zamları da maalesef almış başını gidiyor. Buna göre benzinin litre fiyatı yaklaşık olarak Ankara'da yirmi bir nokta yirmi iki T L'ye yükselecek. O zam da geldi galiba bu sabah. Ve yirmi Şubat on Mayıs tarihleri arasında Brent petrol fiyatı yaklaşık yüzde on artmışken Benzinin litre fiyatı yaklaşık otuz sekiz nokta sekiz oranında arttı. Şimdi e, iktidar sözcüleri bunun küresel e, enflasyonun küresel bir mesele olduğunu, küresel artıştan kaynaklandığını söylüyorlar. Ama Brent petrolde yüzde on artış varken Türkiye'de yüzde e, litre fiyatının yüzde otuz sekiz nokta sekiz artışındaki aradaki farkı gizleyebileceklerini sanıyorlar ama tabii ki yanılıyorlar. Türkiye'de akaryakıt fiyatları acilen behemehal yüzde otuz oranında düşürmeli, düşürülmelidir. Bunun adı soygundur, bunun adı vurgundur. Çünkü Brent petrol fiyatları pahalılaşırken yapılan zamlar, Brent petrol fiyatları ucuzlarken buraya yansıtılmıyor. Aslında aradaki soygun işte buradan e, yapılıyor ve yolunu buluyor. Konut finansman paketi açıklandı. Biliyorsunuz bu paket aslında müteahhit korumalı sistem, kur korumalı sistemin paralelini müteahhit korumalı sistem olarak kamuoyuna açıkladılar. Ucuz e, kredi faizleriyle yüzde sıfır nokta seksen dokuz ve sıfır nokta doksan dokuzla e, konut kredileri kullandırılacak diyor. Bir evin fiyatının yedi yüz bin T L olduğunu hesaplayalım ki şu anda normal asgari bir ailenin yaşayabileceği konutun fiyatının yedi yüz binin çok üstünde olduğunu da söylemek e, tabii ki çok mümkün ve gerçek bu. Bir kişi kredi çekip yedi yüz bin T L'lik bir evi almak isterse bu hesaplamaya göre aylık dokuz bin dokuz yüz doksan dört T L ödemek zorunda kalacak. Yani on bin T L diyelim buna. İki asgari ücret bile evin kredisini ödemeye yetmeyecek. Yani bir evli bir çiftin ikisinin de asgari ücretli olduğunu düşünürseniz yemeyecekler, içmeyecekler, gezmeyecekler, giyinmeyecekler, okula göndermeyecekler çocuklarını, yine de o evin kredisini ödemeye yetmeyecek. E, bu kişi tüm ödemeyi yaparsa bir milyon iki yüz bin ödeyecek. beş yüz bin farka, farkı faiz olarak bankaya geri ödeme olarak verecek. Biz Erdoğan'a soruyoruz. Bu faizler neden NAS'a takılmıyor acaba? Neden müteahhitler söz konusu olunca söylediğiniz bütün sözleri bir anda unutuyorsunuz? N A S yandaş müteahhitler için neden kullanılmıyor? Yani bunu da cevap vermelerini istiyorum. Tabii ki bu müjde vatandaşa değil, yandaş müteahhitlere verilen bir müjdeydi. Yandaş müteahhitleri zengin etme çabasıydı ve bu müjdeden sonra konut fiyatları hızla yukarıya doğru tırmandı. Müteahhitler, ev sahipleri bu konuda yine bir kar elde ettiler. Evet, tek bir dikişleri tutmuyor gerçekten. Evine bir kilo et, bir litre süt götüremeyen ve açlık sınırının altında olan otuz milyon insana gelin faizle konut alın demek, iktidarın gerçekle bağının ne kadar koptuğunu aslında çok net resmediyor. Bakan Nebati ne diyor? Fahiş fiyatların oluşmasına asla müsamaha göstermeyeceğiz diyor. Oysa ki fiyat dalgalanmalarının sebebi Erdoğan'dır ve yandaş müteahhiti kurtarma çabasıdır. Şimdi iktidar mensupları arasındaki çelişkiyi ve farklılığı tabii ki anlatmaya gerek yok. Şimdi konut kredi faiz oranlarını düşürerek fiyatları da, konut fiyatlarını da düşüreceğiz aklını nereden aldılar gerçekten? Bu korkunç bir akılsızlık örneği. Siz konut kredi fiyatlarını, e, faizlerini düşürürseniz konut fiyatları artar. Yani bunu ilkokul bire ikiye giden bir çocuk da normal bir matematik hesabıyla bulabilir. Bu kadar akılsızca bir e, tezi savunabiliyorlar. Bu aynı zamanda vatandaşı, müteahhiti zenginleştirirken vatandaşı da evsiz barksız bırakma müjdesidir. Bunu da e, söyleyelim. Pandemide hatırlıyorsunuz, İ B A N vermişlerdi insanlara, yardım istemişlerdi. Virüs ile mücadelelerinde bile o zaman İ B A N'la birlikte konut kredisi müjdesi vermişlerdi. Şimdi de enflasyon krizinde yine konut kredisi müjdesi veriliyor ve bu müteahhitleri bu kriz dönemlerinde zenginleştirme müjdesinden başka hiçbir şey değildir, fırsatçılıktır. Evet, bir de bir Çalışma Bakanı var. Boş müjde işleri bakanı diyebiliriz ona. Çünkü müjdelerinin içi boş. Hiçbir şey görmüyoruz. Ne demişti? bir Mayıs'ta Çalışma Bakanı emekli maaşlarına ilişkin müjde verecekmiş. Temmuz'da sürprizimiz olacak. Detaylarını bir Mayıs'ta açıklayacağım demişti. Hala açıklanmadı bu müjde ve emekliler, memurlar, asgari ücretle çalışan emekleri, emekçiler artık bu yalanlardan gına getirdiler. Hakikaten bıktılar, bıktık. Zaman kazanmaya çalışıyorlar. A K P, M H P iktidarının Türkiye halklarına vereceği en büyük müjde yönetemiyoruz ve istifa ediyoruz. Hemen seçime gidiyoruz müjdesidir. Diğerlerinin hiçbir anlamı yok. Şimdi hakikaten e, Çalışma Bakanlığı'nda, Hazine Bakanlığı'nda birçok bakan gibi istifa etmesi gerekiyor. Biz e, Güldür Güldür Şov ekibine doğrusu bir öneri yapmak istiyoruz. Çalışma Bakanlığı'nı mutlaka bir skeçe konu etsinler, bir iş versinler. Boş İşler Bakanı ya hiçbir şey yapamıyor, bari skeçte bir rol verebiliyorlar. Çok çalışmayan bakana. Şimdi çalışmıyor Çalışma Bakanı. Adı Çalışma Bakanı ama çalışmıyor. Böyle bir şey olabilir mi? Ne yapıyor? Ee, iş yok kendisine. Her gün müjde açıklıyor. Sonra bu müjdeler toz duman oluyor. Bu bakan işsiz. Evet, A K P Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a sesleniyorum. Hani siz iş isteyip de iş bulamayan yok diyorsunuz ya, biz size bir tanesini söyleyelim. Çalışma Bakanı işsiz. Lütfen ona bir iş verin. Şimdi bu anlamda e, Bu uzay boşluğunda, bu muğlak açıklamalarda somut şeyleri konuşmakta hakikaten halkın kulağına çok da hoş gelmiyor. Ama A K P Genel Başkanı ile bakanları arasındaki bu çelişki, bu tezat onların ne kadar zor durumda olduklarını ve yönetemediklerini de bir anda gözler önüne seriyor. Birbirinden bir haber, birbirleriyle çalışmayan, birbirleriyle iletişimleri olmayan bir kabine ve onun başındaki zat bu dağ, dağınıklık ve acziyetle Türkiye'yi yönetmeye çalışıyor ama yönetemiyor. Yönetemediklerini kendileri de biliyor. Her gün birinin yaptığı açıklamayı diğeri tekzip ederse kuru hamasetle, propaganda faaliyetleriyle bu ülkeyi bir adım ileri götüremeyecekler. Doları eminim e, herkes takip ediyordur maalesef. Çünkü artık her şey dolara endeksli. Kur korumalı mevduat sistemini ekonomik krize çözüm diye sundular ama iflas etti. Dolar bugün itibariyle artmadıysa bu süre zarfında on beş nokta otuz iki oldu ve bu sistemde kur korumalı mevduat sistemi de ellerinde patladı. Şimdi A K P'nin bekası için yürürlüğe konulan bir sistemdi ve bugün itibariyle kur korumalı mevduat sisteminin hazineye maliyeti altmış milyar T L'nin üzerine çıktı. Evet, altmış milyar T L ile neler yapılmaz ki? Size sadece iki örnek vereyim. Emekliler ve bizler emekli ikramiyelerine zam talep ediyorlar. Çalışma Bakanı, hani Boş İşler Bakanı vardı ya, yirmi beş milyar T L'nin yeteceğini söylemişti. Buyurun size oraya harcayalım diyoruz. Kaynak var çünkü. Asgari ücretin e, yeniden düzenlenmesi için bu altmış milyar gayet doğal olarak koruna e, kullanılabilir. H D P olarak biz bütün bunları bitirebiliriz ve bitireceğiz. Bütün çalışmamız ve mücadelemiz buna yöneliktir. Bu Türkiye yönetimine talibiz ve bu konuda adım adım da ilerliyoruz. Suç ekonomisini ve yolsuzluğu, hırsızlığı kesinlikle ortadan kaldıracağız. Adil bir gelir dağılımı için, demokratik bir düzen için elimizden gelen bütün programımıza uygun çalışmaları şimdiden yürütüyoruz. Savaşa değil, halka bütçe hakikaten ayıracağız ve savaşa ayrılan bütçenin adalete ve refaha ayrılması halinde Türkiye'nin çehresinin değişeceğine yürekten inanıyoruz ve biliyoruz. İtiraz ederek, örgütlenerek, adalete inanarak bu ülkemizi karanlıktan çıkaracağız. Bunu çıkarabiliriz, İnanın yapabiliriz, inanın yapacağız diyoruz ve Halkların Demokratik Partisi olarak miras aldığımız deneyimle muazzam bir birikime sahip olduğumuzu, bu yoksulluğa ve açlığa son vere, vereceğimizi, yolsuzluk ve rant düzenini hep birlikte, halkla birlikte ortadan kaldıracağımızı ifade etmek istiyorum. Benim e, bugünkü gelişmelere ilişkin açıklamam bu kadar. Varsa sorunuz alayım, yoksa bitireceğiz.
Teşekkür ederiz. Akbaşoğlu'ndan sonra yoruldunuz tabii, değil mi?